Herkese merhaba arkadaşlar. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Çok güzel bir villanın tanıtımı için geldim. İçerisinde saunamız var, jacuzzi'miz var, havuzumuz mevcut. Çok güzel bir havuz arkadaşlar bu arada. Kapalı garajımız var, şöminemiz var, deniz manzaramız var ve muhteşem bir taş villa izleyeceksiniz. Bence bu videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Kısa bir tanıtım videosu, ardından beraber evi gezeceğiz. Bu arada satış rakamımız 2.300.000 TL. Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kısa bir tanıtım videosu izlediğiniz mükemmel bir villa izleyeceksiniz. Bu sefer kameranın arkasındayım. Neden? Bütün detaylarıyla görmenizi istiyorum. En ince ayrıntısına kadar göstereceğiz. Ne dedik? Saunamız var, jacuzzi'miz var, kış bahçemiz var, taş ev, havuzumuz. Şimdi burası girişimiz. Şöyle gösterelim bir. Burası girişimiz. Hemen giriş kapısının solunda garaj kapımız var arkadaşlar. Bu dışarıya açılan kapı. Oradan aracınızla park ettiniz, girdiniz. Geniş bir kapalı parkımız ve buradan da eve geçiyorsunuz. Gayet güzel, kullanışlı. Şimdi burada ev girişinden hariç ayrı bir iniş var arkadaşlar. Şimdi burası normalde depo alanı. Ancak oraya ne yapmışlar? Jacuzzi ve sauna yapmışlar. Burada da kış bahçemiz var. Şimdi bunlara detaylarıyla bakacağız. Ama öncesinde evin bahçesine bir bakacağız. Havuzunu göreceğiz. Arka bahçeye bakacağız. Deniz manzarasını izleyeceğiz. Sonrasında da dediklerime bakacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık, geniş bir bahçemiz var. Burada havuzumuz mevcut. Havuza ayrıyetten merdivenle iniliyor olması çok daha avantajlı bence. Taş ev, geniş bir bahçemiz mevcut. Kullanışlı bir alan. Burada geniş bir tezgah bırakılmış. Bu tezgahta eğer Bahçede bir hazırlık yapacaksanız yemek hazırlığı işinize yarayacaktır arkadaşlar. Orada bir duşumuz var. Yan tarafa kadar devam eden bahçemiz ve iç tarafında da bahçenin sonunda da zaten garajımız var. Gayet güzel bir yer. Çok güzel bir yer hatta. Karşı tarafımız komple deniz. Güvenlik kamera sistemimiz burada. Karşı taraf komple deniz arkadaşlar. Yukarıdan daha net göreceğiz. Buharlaşmadan dolayı buradan biraz daha zor gözüküyor. Burası kış bahçesi. Şu an oranın anahtarı yok. O yüzden açamadım. Ama alan gözüküyor zaten. Gayet geniş bir alan. Ne dedik arkadaşlar? Saunamız ve jacuzzi'miz var dedik. İlk önce onlara bakacağız. Bunlar evden bağımsız girişli. Böyle bir. Burası büyük ihtimal depo alanıymış arkadaşlar. Burayı bu şekilde düşünmüşler, yapmışlar. Çok şık bir aydınlatmamız var. Bakar mısınız? Gerçekten muhteşem gözüküyor. Çok güzel, kullanışlı bir alanımız mevcut. Jacuzzi'miz burada. Burada da saunamız mevcut. Çok şık, güzel bir villa arkadaşlar. Gerçekten muhteşem olmuş. Bunun aynısını Akbük'te yeni bir villaya başlıyorum. Orada yapacağım arkadaşlar. Alt katta sauna, jacuzzi ve sinema odası olacak. Deniz manzaralı. Çünkü çok hoş duruyor. Artık böyle şeyler yapmak gerekiyor. Ayrı bir iniş olması tabii ki hem avantajlı hem de dezavantajlı. Buradan havluyla çıkmak biraz zor olabilir. Ancak tamamen müstakil olduğu için çevrede sizi rahatsız edecek kimse de yok. Trabzanlar çok iyi arkadaşlar. Ahşap ancak bazı yerleri metal. Giriş kapımız çok ihtişamlı. Gerçekten şöyle bir göstermek istiyorum giriş kapısını. Şöyle bir görelim. Ardından öyle girelim eve. Çok güzel, çok şık bir kapı arkadaşlar. Burada bir aslan figürü var. Ve girdiğimizde böyle bir alan bizi karşılıyor. Giriş kapısının hemen solunda bir lavabomuz var. Kullanışlı, gayet güzel bir lavabo ve devamında vestiyerimiz mevcut.
Burada da depo alanı olarak kullanabileceğiniz, istenirse vestiyer yapabileceğiniz bir alanımız var. Çamaşır makinesi koymuşlar ama bence buraya vestiyer olur. Nasıl olur? Biraz iç tarafa geniş bir ayakkabılık, üst tarafına da vestiyer olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir kapımız var. Orası salona geçiyor. Burada da mutfak için bir kapı var arkadaşlar. Gayet kullanışlı. Kapılar da çok hoş. Kapılar da çok hoş. Çok güzel kapılar. Mutfaktan başlayalım. Sağ tarafımızda kullanışlı geniş bir mutfağımız mevcut. Çok şık bir mutfak. Gerçekten kullanışlı bir mutfak. En ince ayrıntısına kadar göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi çok güzel bir seramik seçimi olmuş. Tezgah ve dolapların rengi birbiriyle çok uyumlu. Zemin rengi çok daha güzel arkadaşlar. Çok daha güzel. İçerisinde beyaz eşyalar mevcut. Buradan kış bahçesi olarak kullanılan alanı da görüyorsunuz. Oraya buradan rahatlıkla servis yapılabilir. Çok şık, güzel bir mutfak. Gerçekten güzel bir mutfaktı. Ve salonumuz. Şimdi salona buradan da geçiş var. Koridor kısmından da geçiş var arkadaşlar. Geniş kullanışlı bir koridorumuz var. Burada çok şık da bir şömine yapılmış. Yine taş işçiliği burada ön plana çıkmış. Çok da güzel olmuş. Isıtma amacıyla da rahatlıkla kullanılabilir. Klimamız mevcut. Ölçümünü de yapmak istiyorum. Bizi uzak yerlerden izleyenler için arkadaşlar salonun metrekaresini de ölçmek istiyorum. 5.69'a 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 4.66 5.69'a 4.66 muhteşem bir salon. Çok hoşuma gitti salon. Buradan havuza çıkışımız var. Ayrıyetten deniz manzarasında çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Yukarıya çıkış merdivenleri ahşap. Çok şık, güzel bir merdivenimiz var. Çıktığımızda bu şekilde bir koridorumuz var arkadaşlar. Üst katta. Sol tarafta bir tane odamız. Sağ tarafta yine bir tane odamız var ve yukarıya çıkış merdivenleri var. Ben sol taraftan başlamak istiyorum. Şimdi şöyle girişi tekrar gösterelim. Koridoru tekrar gösterelim. Bu şekilde bir koridor var. Orta katta. Ve burada geniş bir odamız mevcut.
Birkaç rötuş işlemi var arkadaşlar. Burada oturanlar henüz yeni çıktı. Onun için boyacı tekrar giremedi. Yetişmedi yani. Onlar da halledecekler en kısa sürede. 4 metreye 3.84 ebeveyn banyolu, çift balkonlu, çok güzel bir oda burası. Burada bir balkonumuz var. Burası normal küçük bir balkon. Diğer balkonu göstereceğim birazdan size. Deniz manzaralı. Burada bir banyo lavabomuz mevcut. Çok şık, kullanışlı bir banyo lavabo arkadaşlar. Sahipleri İngiliz'di. Bildiğiniz gibi evlerine çok önem veren bir ırk bence. Gerçekten çok da iyi yapıyorlar aslında. Evlerine, yaşadıkları alana, kendi konfor alanlarına çok önem veren insanlar arkadaşlar. Aslında bu günümüzle de alakalı değil. Bundan yıllar öncesine baktığınızda yaptıkları evler, yaptıkları konutlar hala dimdik ayakta durabiliyor. Bizim şu anda bile yapılan sıfır konutlar ayakta duramazken İzmir depremini hatırlayın. O adamların yaptığı yüzlerce yıl önce yaptığı evlerde hala yaşamlar mevcut. Karşı tarafımız komple deniz. Komple deniz. Deniz manzarası çok muhteşem bir şekilde gözüküyor. Şöyle gösterelim burayı da. Taş olmasının en güzel özelliklerinden bir tanesi de arkadaşlar içerisi çok serin. Dışarıda 40 derece olmasına rağmen içeride muhteşem bir serinlik var. Ve merdiven altı yine böyle depo olarak kullanılmış. Şık olmuş. Hemen sol tarafımızda bir odamız daha var. Burası diğerinden daha geniş duruyor. Burası da 4 10'a 4 10'a 4 10'a 4 metre. Hemen hemen aynı boyutlardaymış. 4 10'a 4 metre kullanışlı güzel bir oda arkadaşlar. Burada da ebeveyn banyosu mevcut ve banyoların, lavaboların hepsi de kullanışlı. Gayet şık banyo lavabolar. Buranın banyo lavabosu diğerine göre biraz daha küçük kalmış. Ve yine bir balkonumuz daha var. Her odanın balkonu var. Çok güzel, geniş bir balkon arkadaşlar burası da aynı cepheye bakıyor. Yine deniz manzaralı Büyük Anadolu Otel'e kadar görebiliyorsunuz.
Bu giriş yaptığımız bahçe kısmı ve bir de size havuz kısmını da göstermek istiyorum buradan. Her şeyi detaylı, en ince ayrıntısına kadar görün. Bence kaçırmayın arkadaşlar. Fiyatımız bu arada başta da söylediğim gibi 2 milyon 300 bin TL. 2 milyon 300 bin TL. Klimalarımız bütün odalarda mevcut bu arada. Bütün odalarda klimalar mevcut. Ve en üst kat. Şimdi çıkışta yine ahşap işçiliğini görüyorsunuz. Ahşapla taş birleştiğinde çok güzel bir görüntü oluyor. Ancak yukarıdaki avize harika. Avize harika. Şöyle biraz daha detaylı göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Muhteşem bir görüntüsü var. Yukarıya çıktığımızda sağ tarafta, yani bu kapının arkasında terasımız ve karşımızda da bir odamız var. İlk önce odaya bakalım. Odadan da terasa çıkışımız mevcut arkadaşlar. Burası 4.66'ya 4.66'ya 5.50. 4.66'ya 5.50. Çok geniş güzel bir oda. Ayrıca burası televizyon ünitesi olarak kullanılmış galiba. Buraya da böyle bir eski Osmanlı Çini ustalarını biliyorsunuz. Genelde büyük camilerde, özellikle Bursa'da çokça gözümüze çarpıyor. Burada böyle işçilikler, benzerleri olması çok hoş arkadaşlar. Sol tarafta da bir banyo lavabomuz daha var. Evde toplamda 4 tane lavabo, 3 tane banyo. Yani bir tanesi sadece lavabo, diğerleri de banyo lavabo olarak 4 tane kullanım alanımız mevcut. Ve geniş bir terasımız var arkadaşlar. Biraz kapı zor açılıyor. Geniş bir teras var. Muhteşem bir teras var. İstenirse buranın üstü kapatılır mı? Çok rahatlıkla kapatılır. Karşı komple deniz manzaralı Büyük Anadolu Otel'e kadar görebiliyorsunuz. Gayet ideal bir yapı arkadaşlar. Bence kaçırmayın. Bence kaçırmayın. Burada da bir depo alanı var. Küçük bir depo alanı yapmışlar oraya da. Bir daha böyle bir ev bulabilir misiniz? Zannetmiyorum. Didim'in en ilginç, en güzel evlerinden bir tanesine sahip olabilirsiniz.